Allah terse geliyorsun ha. Gel geçebiliyorsan geç. Haydi.
Haydi.
Görünüşe göre yeni çömez gelmiş Carl. Sence ne yapmıştır bu herif? Bunun Rise of Kingdoms'taki ismi Frozen Rubber 7 milyon.
Yapacağız. İşte biz de alın diye. Kabul ettiler. İTÜ'de halen grubumuz var. Şu anda bile hala İTÜ grubu üzerinden CERN'de çalışıyorum. <coughs> Şimdi var olan bir deneye böyle katılıyor. Ama yeni bir deney için bayağı çok çalışmak. Çünkü yeni bir deney demek Var olan fasilitelerden birini kullanırsanız belki işiniz daha kolay olur. Ne bileyim, o hızlandırıcının bir kenarına bir şey yerleştireceğim derseniz falan. Ama bayağı zor bir iş.
Zor bir iş.
Yeni bir deney çok zor.
Peki mesela CERN, NASA ile veya işte dünyadaki başka benzer parçacık hızlandırıcısı veya başka fizik laboratuvarıyla ortak projeler mi yapıyor hep?
Ortak CERN'de yapılıyor genelde projeler. Tek NASA ile falan yapıldığını pek bilmiyorum. Ama <coughs> mesela Dune deneyinden bahsetmiştik ya, nötrinoları tespit edecek deney. Aslında Fermilab'da kuruluyor Amerika'da ama Chicago'da, ama onun bir parçası CERN'de yapılıyor.
Fermilab Chicago'da.
Yani böyle bir işbirliği de var CERN'le Fermilab arasında.
Peki mesela şimdi Fermilab var, Arden var biliyorsun.
Tabii DESY var. Yani öyle şey, ya, o tip işbirlikleri yapılıyor.
Bunların ölçek farkları neye tekabül ediyor? Yani mesela CERN öbüründen niye daha büyük ve daha önemli? Aralarındaki farklar ne?
Yani CERN tabii işte dediğim gibi ta İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra
Yani 26 kilometre olunca ne değişiyor? Mesela bu bir kilometre içinde olmuyor. Nasıl giderek hızlanıyor.
ha şey <clears throat> CERN'deki hızlandırıcı dünyanın en büyük hızlandırıcısı. Niye büyük? Büyük olunca ışık hızına çok yakın hızlara erişebiliyorsunuz. Yani ışık hızının %99.9996 tane 9. Böylece enerjiniz, yani yoğun enerjiye ulaşılıyor. Protonun kütlesinin 13.000 katı bir enerjide çarpıştırılıyorlar. Böylece evrenin ilk nanosaniyelerini gidebiliyorsun. Yani daha geriye gitmek için daha yüksek enerji lazım.
Yani Big Bang'i taklit ediliyor.
Daha yüksek enerji için daha büyük bir hızlandırıcı lazım.
Hmm. Yani tam ışık hızına ulaşabiliyor olsaydı eğer tam evrenin oluşum anı mı meydana gelecekti?
Orası tartışılır. Işık hızına zaten ulaşılamaz ama ışık hızına çok daha yakınlaşsak evet tam ulaşım anına gidebilirdik ama tam sıfırıncı saniye değil belki. Belki sıfırıncı saniye yok. Yani eğer zaman da öyle kesikliyse sıfır diye bir şey yok. <laughs> Ama ya oralara gitmek için böyle güneş sistemi çapında, belki galaksi çapında hızlandırıcılar lazım.
Wow.
Ya da daha yeni bir fikir lazım. Eğer birinin aklına böyle çok müthiş fikir gelirse yeni bir deney açabilirler.
Peki bu nasıl hızlandırılıyor bu şey içinde parçacıklar?
Şimdi yüklü bir parça.
Ve parçacığın boyutları ne?
Hani alanlardan bahsetmiştik ya. Şimdi bu niye yere düşüyor? Çünkü bir anlamda kütle çekim alanı var. Koyduğum zaman bunun üstüne bir kuvvet oluşuyor. Aynı şekilde bir elektrik alanı varsa içine yüklü bir parçacık koyarsanız üstünde bir kuvvet oluşur. Kuvvet demek ivme demek. Yani dolayısıyla hızlanıyor. Yani yüklü bir parçacık elektrik alanının içine girerse hızlanır. İşte bu hızlandırıcının içinde de proton yüklü bir parçacık elektrik alanıyla hızlandırılıyor. Ve dairesel yörüngeye sokulmak için de manyetik alan kullanılıyor, mıknatıslar.
Peki Niçin aşağı doğru gitmiyor? Kütle çekimine uygun olarak aşağı doğru hareket etmiyor?
Kütle çekimi çok küçük bir etkisi var orada, 10 üzeri eksi 40 kadar ama yani hızlandırıcı şey, yani niye düşmüyor proton diyorsunuz?
Hı hı.
Şey, elektrik kuvveti çok güçlü. Yani hani nasıl bunu böyle atarsam düz gidiyor biraz, hemen düşmüyor.
Hemen düşmüyor.
<laughs> Onun gibi. Yani elektrik, o çekim, elektrik kuvveti çok çok güçlü.
O kadar güçlü ki hemen düşsen gelmiyor.
Yani kütle çekim çok çok zayıf bir kuvvet. Biz şimdi bizi buraya bağlıyor ama bunun nedeni elektrik, kütle çekim sadece çekiyor, itmiyor ya. Elektrik kuvveti hem çekiyor hem itiyor.
Yani
<coughs> Bütün bu atom, dünyadaki atomlar, bizim vücudumuzdaki atomlar hem negatif hem pozitif olduğu için birbirini sıfırlıyor. Biz o yüzden kütle çekimi hissediyoruz. Aslında kütle çekim çok zayıf.
ha, kütle çekiminin sebebi aslında biz kendimiziz yani bir yandan.
Çok, tabii yani kütle çekim tek başına bir protonla bir elektrik, ne bileyim, bir protonla elektron arasındaki çekimle kütle çekimi kıyaslarsanız milyarlarca kere milyarlarca kere küçük şey kütle çekim.
Tik tak. Tik tak. Tik tak. Tik tak. Tik tak.
Yine de ama az değil, baktığı zaman atmosferi de bizi etrafımızda tutuyor yani sonuçta.
Tabii çünkü işte dediğim gibi elektrik, elektromanyetik kuvvetlerde artı ve eksi var. Bunlar birbirini götürüyor. Ama tek gitmiyor proton diyorsunuz.
Hı hı.
Şey, elektrik kuvveti çok güçlü. Yani hani nasıl bunu böyle atarsam düz gidiyor biraz, hemen düşmüyor.
Hemen düşmüyor.
<laughs> Onun gibi. Yani elektrik, o çekim, elektrik kuvveti çok çok güçlü.
O kadar güçlü ki hemen düşsen gelmiyor.
Yani kütle çekim çok çok zayıf bir kuvvet. Biz şimdi bizi buraya bağlıyor ama bunun nedeni elektrik, kütle çekim sadece çekiyor, itmiyor ya. Elektrik kuvveti hem çekiyor hem itiyor.
Yani
<coughs> Bütün bu atom, dünyadaki atomlar, bizim vücudumuzdaki atomlar hem negatif hem pozitif olduğu için birbirini sıfırlıyor. Biz o yüzden kütle çekimi hissediyoruz.
Diyorum ya, dur bakalım anasını satayım.
Aslında kütle çekim çok zayıf.
ha, kütle çekiminin sebebi aslında biz kendimiziz yani bir yandan.
Çok, tabii yani kütle çekim tek başına bir protonla bir elektrik, ne bileyim, bir protonla elektron arasındaki çekimle kütle çekimi kıyaslarsanız milyarlarca kere milyarlarca kere küçük şey kütle çekim.
Yine de ama az değil, baktığı zaman atmosferi de bizi etrafımızda tutuyor yani sonuçta.
Tabii çünkü işte dediğim gibi elektrik, elektromanyetik kuvvetlerde artı ve eksi var. Bunlar birbirini götürüyor. Ama tek başına yani iki protonu <coughs> Bir protonla bir elektronu düşünürseniz bunlar birbirini çekiyorlar ya.
Oradan geliyor buradan.
Oradaki çekim milyarlarca milyarlarca kere daha fazla kütle çekimden.
Peki mesela CERN'de somut bu anlattıkların ne diyeyim büyük fizik. Somut, küçük günlük hayata ilişkin deneyler yapılıyor mu?
Tabii nükleer deneyler var. İşte izotoplar, yeni izotoplar araştırılıyor. Başka böyle küçük izolde falan gibi nükleer deneyler var. Ama yani öyle çok da küçük çaplı, yani günlük hayatta ne bileyim bir mühendislik işleri yapılmıyor pek.
Ama mesela o deneylerde ölçüm yapacak dedektörleri ima ederken
Ha mesela öyle şeyler yapılıyor tabii. Mesela detektörlerin radyasyona dayanıklı olup olmadıkları ölçülüyor. Radyasyonla ne kadar hasar gördükleri ölçülüyor. Ha bu arada mesela hadron terapi çalışmaları var. Az önce şeyden bahsettik, ışın tedavisinden. X ışınları göndererek tümörü yok etmek ama o X ışınları ya da fotonlar diyelim her tarafı zarar veriyorlar. Oysa proton ya da pion gibi hadronlar yollarsak bunlar maddeyi etkileşmeden bir süre geçiyorlar. Tümörün üstünde bütün enerjileri.
hedefin üstünde patlıyor.
Buna hadron terapi deniyor. Türkiye'de böyle bir merkez yok. Avrupa'da var. Hatta bizim SGK da arada bir yılda 100 hastayı galiba yurt dışına yolluyormuş. Aslında Türkiye'de böyle bir merkez açılsa çok iyi olur. Bunun için de bir küçük çaplı bir hızlandırıcı lazım.
Yani sağlık alanında da mesela şeyler.
<coughs> Bu tip işler yapılıyor tabii. Bu tip küçük işler.
Peki Türkiye'de sence bir parçacık hızlandırıcı yapılmasının, imalatının Türk bilimine, Türkiye'ye faydası olur mu? Biz verdiğimiz para kadar şeyden faydalanabiliyor muyuz CERN'den ve Türkiye'de böyle bir parçacık hızlandırıcı bir işe yarar mı?
Şimdi şu anda bile zaten ekip kalifiye eleman olarak çok azız. Şu anda bence izlenecek tavır CERN'deki deneylere daha büyük para aktarmak olmalı ki şu anki TENMAK yönetimi bu konuda olumlu adımlar atıyor. Daha iyi paralar vermeye başladı, daha çok destekler vermeye başladı. Ama Türkiye'de böyle yönetim değişince işler bir anda geride gidebiliyor. Umarım bu yönetim, yani TENMAK ki bu olumlu gelişmeler devam eder.
Telmak ne?
TENMAK eski TAEK, Türkiye Atom Enerji Kurumu'nun yeni adı. İkiye ayırdılar. TENMAK CERN'e bakıyor. Yani bildiğimiz Atom Enerjisi Kurumu.
<clears throat> Şimdi evet, eski TAEK.
Eski TAEK.
Şimdi daha çok paralar vermeye başladılar ama bu da yetersiz. Yani dediğim gibi Almanya ile aramızda 1000 kat fark var. Şimdi ilk yapılması gereken, mesela doktor öğrencilerine destek bulamıyoruz. Tam proje yazın diyorlar. İşte TÜBİTAK kısıtlı, böyle çok kısıtlı destekler veriyor. Bunlarla adam yetiştiremeyiz. Yani yapılması gereken şu anda 10 kat, 20 kat, belki 100 kat daha para verip, çünkü bu işler paralı işler. CERN'deki deneyleri daha büyük gruplar olarak katılıp daha fazla adam yetiştirip ondan sonra Türkiye'de bir şeyler yapmayı düşünmek. Yani çünkü <clears throat> onlara yetişmemiz çok zor. Onlar bizden çok, çok ilerideler. Önce bizim kendimizi oralarda geliştirmemiz lazım. Burada güzel gelişmeler var. Mesela Erkcan Özcan, senin de şeyin, bir şirket kurdular. ETAŞ galiba adı. ETAŞ mı? Şuraya not etmiştim. Böyle güzel gelişmeler de var. Gökhan Ünel'le birlikte şey kurdular. ETAŞ. Elektron Teknolojileri Anonim Şirketi. Mesela elektron tabancası yapıyorlar. Böyle güzel şeyler yapıyorlar. Bunlar yıllarca CERN'de yetişmiş benim arkadaşlarım. Sonra İradet diye bir şirket var, Behçet Alpat'ın kurduğu. Onlar da güzel şeyler yapıyorlar. Radyasyon detektörleri falan. Böyle küçük çaplı şeyleri destek verilmesi lazım ama Türkiye'de maalesef her alanda öyle. Sadece parçacık fiziğinde değil, sanayide de öyle. Sanayiye destek çok az. Yani Türkiye'de üretmeye yönelik bir destek yok. Savunma sanayine büyük paralar gidiyor ama o da bu yerli üretim değil. Yani hepsi dışarıdan gelen parçalar burada birleştiriyorlar.
Parça birleşiyor.
Yani sonra uçak yaptık diye çıkıyorlar. Yani uçağın ne motoru burada ne dizaynı burada. Zaten pervanesinin bile patenti.
Yani motoru yapsam bile motorun parçalarının, yani metali dahil parçaların %90'ı dışarıdan gelmiyor.
Yani evet. Şimdi Türkiye'de bir hızlandırıcı kurmanın, şu anda Türkiye'de bir hızlandırıcı kurmanın bir anlamı yok ki, adam yetiştiremiyoruz. Yani bu kadar kısıtlı imkanlarla. Önce bu imkanları,
Peki mesela bir hızlandırıcı kurmak adam yetiştirmeyi hızlandırır mı?
hayır, şu anda hızlandırmaz. Yani 100 sene önce yapılan işleri yapmış olursunuz. Şu anda bence yapılması gereken destek, parçacık fiziğine desteğin en az 10 kat, hatta 20 kat, mümkünse 100 kat çıkartıp doktor öğrencileri yetiştirmek, öğrenci yetiştirmek, CERN'de Çin yıllarca onu yapıyor.
100 kat.
Şimdi meyvelerini topluyor tabii. Yani <clears throat> çok para harcadılar Çin ve uzaya çıktılar. Şimdi müthiş gelişmiş bir ülke. Bilime para harcadılar. Ama Türkiye'de bilime para harcanmıyor. Teknoloji zannediyorlar ki teknoloji ithal edeceğiz. 2004 yılında TÜBİTAK Başkanı gelmişti. Tabii ilk Namık Kemal Hoca'dan sonraki Nüket Yetiş, sonra FETÖ soruşturması falan geçirdi. Geldiler, 3 gün gezdirdik CERN'de.
Diyorlar ki siz bizden para istiyorsunuz değil mi? Evet diyoruz, para istiyoruz. <clears throat> Ama biz 3 verirsek 5 almak isteriz. Siz ne 5, nasıl 5 vereceksiniz? Yani bu mantaliteyle olmaz. 3 verirsek 5 alacağız. <coughs> Öyle değil yani. <clears throat> Faraday 1830'da elektrik motorunu keşfediyor ama elektrik ne zaman kullanıma geçiyor? 50 yıl sonra, 60 yıl sonra. Yani şimdi CERN'de yapılan işlere 3 lira verirseniz hemen 5 lira geri alamazsınız. Çok büyük paralar akıtmanız lazım. İnsanlar yetiştirmeniz lazım.
Ama sonra 3 verip belki 3000 alırsınız.
O insanlar geri dönünce tabii ama hemen değil. 40 yıl sonra, 50 yıl sonra, 100 yıl sonra alacaksınız. Ama tabii hükümetler de herhalde şimdi para verirlerse şimdi almak <laughs> istiyorlar.
Tabii işte onların hayatı seçimle ilgili çünkü.
Evet yani ama öyle olmuyor bu işte.
Peki Almanya 5 milyar mı veriyor?
3 milyar euro.
3 milyar euro veriyor.
Euro.
Ne alıyor mesela karşılığında?
O Almanya yani Almanya'da üniversiteleri kapatın, Almanya çöker.
Çöker.
Çöker yani. Bunu alıyor. <laughs> Almanya'yı Almanya yapan şey <laughs> Almanya alıyor tabii.
Almanya'yı alıyor yani. Peki Fransa falan onların katkıları ne boyutlarda?
Tabii. Onlar daha az. CERN'in %25'ini Almanya ödüyor. Ama en çok çalışan İtalyan fizikçiler. <laughs> İtalyanlar.
Çünkü İtalya bilim ülkesi çünkü. Almanya ile beraber Avrupa'nın en iyi bilim ülkesi.
Evet, yani CERN'in başkanı da İtalyan, bir sürü yerde hep İtalyan. İtalyanlar ele geçirmiş durumda ama Almanlar %25'ini veriyor. Vermese Almanya olmaz ki. Dünyanın en güçlü ülkelerinden biri. Avrupa'nın en güçlü ülkesi.
İtalya'nın güçlü.
Niye bu sayede? 3 milyar veriyor ki. Güçlü. Bizimkiler hemen teknoloji getirelim istiyorlar. Teknoloji transferi. Sanki teknoloji.
Evet bizde ama öyle bir kargaşa var bizde. Yani bilimle teknolojiyi insanlar aynı şey zannediyor.
Evet. Aynı şey zannediyorlar.
Halbuki teknoloji bilimin çıktısı.
Evet. Evet. Evet.
Bilim yoksa teknoloji, yani bilim üretmiyorsan teknoloji zaten üretmen söz konusu değil.
Tabii. Zaten üretemezsin. Mümkün değil. Ve bu da hemen olmaz. Yani daha sen yeni başlamışsın. Yani yeni bir ülkeyiz şurada. 90 yıllık, bir 100 yıllık bir ülkeyiz. Daha yeni adamlar 1000 yıldır çalışıyorlar.
Ve geçmişinde bilim kültürü olmayan bir ülkeyiz.
Evet.
Ay, ay.